Öğretmenler hakkında yanlış bilinen şeyler. bir. Öğretmenler sadece derse girer. Ders öğretmenliğin sadece görünen kısmıdır. Asıl iş teneffüslerde, rehberlikte, veli görüşmesinde, kriz anlarında olur. Öğretmen aynı anda danışman, arabulucu, koruyucu rolünde olabilir. Diğeri, öğretmenlik kadın mesleğidir. Öğretmenlik cinsiyetle değil, karakterle ilgilidir. Eğitim cinsiyetle değil, vicdanla yapılır. Öğretmen çocuğunu yetiştirsin, biz işimize bakalım. Eğitim sadece okulda olmaz. Öğretmen rehberdir ama aile desteklemezse o rehberlik havada kalır. Öğretmen anne ve babanın yerini asla alamaz, onlarla yan yana yürüyebilir. Öğretmenler <laughs> sürekli tatil peşinde. Tatil isteyen öğretmen değil, tükenmiş bir insandır. Sistem öğretmeni desteklemediğinde dinlenme değil, yeniden toparlanma ihtiyacı doğar. Tatil lüks değildir, zihinsel onarımdır. İyi öğretmen çok not veren öğretmendir, çok puan veren öğretmendir. Şöyle ki not ölçü değildir, kalıcı olan karnedeki sayı değil, hayata geçen değerdir. Bir diğeri, öğrencilerinin sınav sonuçları kötü olan öğretmen başarısızdır. Sınav sadece bilgiyi ölçer, o da şüpheli ya neyse. Çocuğun duygusal durumu, aile desteği, sosyoekonomik şartları, öğrenme tarzı, hatta o günkü ruh hali bile sonucu etkileyebilir. Öğretmenin başarısı not ortalamasında değildir. Çocuğun hayata ve öğrenmeye karşı tutumundaki değişimle ölçülebilir. Öğretmenlik artık değerini yitirdi. Kimsenin gözünde bir değeri yok. Değer toplumun verdiğiyle değil, kişinin yaptığı işle ölçülür. Yaptıkları hiç görünmese bile öğretmenler hala sessizce binlerce çocuğun geleceğine etki ediyor. Değeri görünmese de etkisi nesiller boyu sürecektir.